Herkese selam. Kıvırcık saçlı kız kardeşlerim. Sesinizi duydum ve geldim, işte buradayım. Saçlarımı nasıl kurutuyorum, hangi ürünleri kullanıyorum, e, bu rutinimden bahsedeceğim size. E, kıvırcık saçların genelde kendileriyle ilgili aşk, sevgi, nefret e, e, ilişkisi vardır. Çünkü bakımı e, kullanması zordur. Ama bir o kadar da çok keyiflidir, çok güzel gösterir kıvırcık saçları. Ben en azından öyle düşünüyorum. Kıvırcık saçları severim. Ve volümlü durduğu için de çok e, havalı durduğuna inanırım kıvırcık saçların. Şimdi saçlarımı yıkadım, burada <laughs> yıkadım. Oo. Tamam. Thank you'larım olsun.
Oley. Saatler olsun.
Teşekkür ederim.
Bıcı bıcı mı yaptın sen?
Evet.
Aman aman aman. Şimdi bizimkiler izleyeceğiz.
Makyaj. Neyi kullandığımı göstereceğim size. Ee, pahalı ürünler kullanmıyorum. Ee, açıkçası çok doğal ürünler de kullanmıyorum itiraf etmek gerekirse. <laughs> Çünkü o kadar da üzerine düşmüyorum. Ben bu konuda şanslıyım. Benim saçlarım çok kolay yıpranmıyor. Çok kolay e, etkilenmiyor. E, güçlü saçlarım var. Ama açmak bir dert. Biliyorsunuz bunu. Şöyle göstereyim hatta. Açıyorum. Hazır mısınız? Şimdi yıkandıktan sonra... Aa, bunu da burada Teddy'den aldım ha. Reklam da almadık ama. Ee, bunu bu, bu çok güzel bir şey. Hatta bu ürünlerden biz bir Zeyno, bu ürünlerden Trendyol linki yapalım, bunlardan koyalım, alırsınız. Yıkadıktan sonra <laughs> gördüğünüz gibi inanılmaz bir ka- karışık bir saç e, hali mevcut bende. E, bunu gratisten aldım. Be Beauty. E, bu kolay taramanızı sağlıyor ve gerçekten de çok işe yarıyor bende. Ben bunun mavisini kullanıyordum. Sonra mavisinin kalmadığını görünce morunu aldım. Başka bir rengi daha var. Bu şekilde saçı sıkıyorsunuz. Her yerlerine. Bu sıvı saç kremi. Ee, kırılma karşıtı hacim verici diyor. Biyotin ve kafein varmış içerisinde. Bunu kullanıyorum. Böyle mutlaka böyle boncuklu taraklardan ancak kullanabiliyorum. Diğer böyle ince telli taraklar ya da böyle taraklar vardır ya, asla onları kullanamıyorum. Asla <laughs> saçım şöyle. Asla onları aşağı açmıyor saçımı. Şimdi kıvırcık saçın en e, şey olayı açmayı bilmektir. Şimdi bu saçı önce dökülenleri topluyoruz. Şöyle dökülenleri yuvarlıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Ha! Yere atıyoruz. Şimdi saçımı önce tepesini açıyorum. Zaten e, sıktığım için tepesi kolay, uçlara doğru düğümleniyor. Uçları ben şöyle tutuyorum. Ve bu şekilde uçlardan itibaren saçımı açmaya başlıyorum.
Benim kıvırcık saçımın ilginç bir hikayesi var. Ben iki bin on yedide saçlarımı kıvırcık kullanmaya başladım. O zamana kadar asla saçımı kıvırcık kullanmıyordum. Bu kadar kıvırcık yapısının olduğunu da farkında değildim. Ee, Cesur ve Güzel setinde kuaförümüz canım Fatih dedi ki e, saç provası yapılıyor setlerden önce, saç makyaj provası. Saç makyaj provasında dedi ki saçlarınızı bir ıslak görmek istiyorum, izin verir misiniz, yıkayalım mı dedi. Yıkayalım dedik. Yıkadık. Sonra aynen bu şekilde gördü Fatih saçımı, taradı. Bu saçın dedi dalgası çok iyi dedi, bir kıvırcık nasıl oluyor bakalım dedi. Ve saçlarımın inanılmaz tatlı kıvırcığı olduğunu o gün keşfettik. Bana saçımı nasıl kullanacağımı, hangi ürünleri kullanırsam daha iyi olacağını Fatih öğretti açıkçası. Ve iki bin on yedide Cesur ve Güzel'de Şirin karakteriyle birlikte hayatıma kıvırcık saç girdi ve o günden beri ben saçımı bir daha düzleştirmedim. Zaten düzleştirerek de kullanmıyordum açıkçası. Şöyle yapıyordum, taradım ya şimdi mesela saçı. Kuruturken de tarayarak kurutuyordum. O yüzden saçım asla kıvırcık olmuyordu. İri dalgalı oluyordu. Ama şimdi göreceksiniz ki bu saçı bir kere tarayabiliyorsun, duştan çıktıktan sonra bir daha asla tarayamıyorsun, bir daha yıkanana kadar. Onu göreceksiniz. Bu şekilde açtım saçları. Bu kesinlikle bu ürün çok işe yarıyor. Rahatça taradım saçımı. Şimdi bir sonraki ürünümüz gene Bio Beauty'nin e, ısıya karşı koruyucu sprey. Bunu neden kullanıyorum? Bu işin saçı kurutmanın, kıvırcık saçı kurutmanın en büyük şeyi, püf noktası böyle bir kurutma makinesine sahip olmanız kızlar. Ee, kesinlikle Vigosu olması lazım ve kesinlikle ısısı yüksek, güçlü bir alet olması lazım. Böyle küçükler var ya, kendine yetmeyenler, onlar asla hacim veremiyor saçınıza. Böyle bir alet edindim ben de kendime. Ve ben maalesef çok güçlü ısıyı kullanıyorum. Üçüncü dereceyi kullanıyorum. O da saçıma zarar vermesin, saçımı yakmasın diye böyle bir spreyim var. Bu spreyle de şöyle kabaca dışarıdan saçıma ısıyı karşı dayanıklı olsun diye bunu sıkıyorum. Çok abartmıyorum. Şimdi saçımı dağıtıyorum çünkü tarayınca yapıştı. Elimle öncesinden şekil vermeye başlıyorum. Şimdi ben Aslan burcuyum ve üç tane gezegenim Aslan'da benim. Mars'ım da Aslan'da, Venüs'üm de Aslan'da, Merkür'üm de Aslan'da. Dolayısıyla bu saç konusunda biraz şanslı yapar. Bu, eğer astrolojiye ilginiz varsa biliyorsanız gür saçlar verir aslan etkisinde olanları. Ve benim o yüzden saçlarım çok dökülmez, çok sönmez, çok hacimli olur. Şimdi ben o hacimi daha da nasıl yap- e, verebileceğimi zaman içerisinde deneme yanılma ürünlerle öğrendim. Şimdi size köpüğü nasıl uyguladığımı göstereceğim. İki ürün kullanıyorum aslında hacim verirken. Bir tanesi bu Elidor'un kıvırcıklar, bukleler için olanı, belirgin bukleler olanı. Bir diğeri de Toni and Guy'ın e, Volume Plumping Mousse dediği. Bunun ürünü, şey bu ürün buna göre biraz daha bütçeli, yüksek. Ama ben e, gratis'te yüzde elli indirim falan denk getirdiğimde mutlaka alıyorum. Bunu özel günlerde kullanıyorum hemen bitirmemek adına. Bunu daha e, günlük hayatta kullanıyorum. Şöyle bir dezavantajı var ama benim saçımda en azından böyle. Ürün kullandığınız zaman saçınız daha kolay yağlanıyor. Orası kesin. Çünkü saçın herhalde nefes almasını engelliyor. Bilmiyorum şu anda hani ahkam kesemeyeceğim.
Ama ürün varsa eğer saçınızda mutlaka benimki bir gün sonra yağlanmaya başlıyor ve ben bir günde bir yıkanıyorum zaten. E, bu üründe biraz daha yağlanma görebiliyorum. Zaten hac şey olarak yapısı gereği de böyle göstereyim, elimi silerim sonra. Yapısı böyle bir şey. Böyle bir şey. Bu da köpük. Bunu da göstereceğim. Çünkü bugün bunu kullanacağım. Çünkü bu saçımı çok güzel yapıyor. Bu biraz daha e, nasıl diyeyim, açık bukle yapıyor. Bu daha sıkı bukle yapıyor. İkisini karıştırıp kullanmayı hiç denemedim. Belki deneyebilirsiniz. Bu Toni and Guy'ın deniz suyu ürünü. Bunun da güzelliği ne biliyor musunuz? Mesela saçlarınızı yaptınız, bir gece önceden yattınız, kalktınız, sabah saçınızın volümü iner. Yattığınız, uyuduğunuz için. Şöyle eğip saçımızı kabartma hareketimiz vardır ya, onu yaptıktan sonra bu deniz suyu ürününü sıktığınız zaman saçınızın küçük küçük bukleleri biraz daha tepeler böyle kalkar. Kuruttuktan sonra saçımı nasıl kullandığımı göstereceğim. Şimdi ayağa kalkmam lazım çünkü saç köpükleme ciddi bir iştir. Ayağa kalkmamız gerekiyor. Elimle şekil veriyorum saçıma. Buklelerimi geri getiriyorum. Diplerini de yapışan her yerini, kafamı tararken yapışan bütün saçlarımı çıkarıyorum, hareketlendiriyorum. Bu şekilde önce kendim hacim veriyorum. Şimdi köpük zamanı. İyice çalkalıyoruz. Bu benim bütün saçıma yeterli oluyor. Bu kadar. Bir avuç dolusu. Bütün saçıma yeterli oluyor. Ve şu şekilde bir yere yoğunlaşmadan bütün saça yavaş yavaş. Burada ayna var, bir yandan <laughs> aynadan kontrol ediyorum kendimi. Bu şekilde bütün saçıma, diplere çok sürmemeye çalışırım ama sizin için bugün yapacağım çünkü çok güzel olsun istiyorum. Diplere çok sürdüğüm zaman yağlanması da bir o kadar diplerden daha kolay oluyor çünkü. Ben genelde uçlarına ve boyuna uygularım. Böyle arkasını unutuyoruz genelde. Bu şekilde saçımızı uyguluyoruz. Şimdi küçük Hüsamettin gibi döndüm. <laughs> Şimdi kıvırcık saçın en önemli detaylarından bir tanesi saçın kesimi arkadaşlar. Kesiminiz mutlaka ara makaslı ve katlı olmalı. Bu şekilde benim ön taraflarım daha kısa, arka taraflarım daha uzun ve V şekilli. Onu da görebilmeniz için arkamın dönük saçlarıma e, uygulamayı yaptım. Şimdi sıra kurutmada. Saçımızı eğdik. Ha bu arada ben genelde bir on dakika ürünün saçımın, saçımın ürünü emmesini bekliyorum. Saçınıza ürünü sürdükten hemen sonra eğer kurutursanız e, kas katı kalacaktır. Ama beklerseniz saçınız ürünü emecek. E, daha da özümsüyor. Gerçekten fark ediyor o zaman. Dediğim gibi bu iş biraz meşakkatli, zorlu bir iş. Ama bu kadardı. Şimdi başlıyoruz. Hazır mıyız? Arada böyle yapmak önemli.
Huh! Evet. İşte bu kadar. Saçı sabitlemek için de bu deniz e, tuzlu deniz suyunu kullanabilirsiniz. Kabaca şöyle bir sıkıyoruz. Şu hareket çok önemli. <laughs> En azından benim saçımda işe yarıyor. Ve bunun üzerinde zaten Sea Salt Texturing Spray yazıyor. Yani herhalde o e, şey kimyasal ağır spreyler yerine daha natürel bir şeydir diye düşünüyorum ama emin de değilim. Evet, işte bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.